Herkese merhabalar arkadaşlar. Büşra ile Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın kurutmuş olduğum yeşil fasulyelerimle çok leziz bir yemek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarifime geçebiliriz. Öncelikle bir miktar kurutulmuş yeşil fasulyemizi bir kabımızın içerisine alalım. Bir tenceremizin içerisine bir miktar su alarak kaynatalım. Kaynamış olan suyumuzun içerisine fasulyelerimizi ekleyelim. Bir tur karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatalım. Fokur fokur kaynasınlar. Ara ara karıştırmaya özen gösterelim. Çünkü fasulyelerimiz kaynadığı zaman üste çıktığı için diri kalmasınlar. Her tarafı eşit miktarda haşlansın. Fasulyelerimiz bir yandan kaynarken diğer yandan da soğanımızı hazırlayalım. Bir adet orta boy soğanımızı ben el blenderında çekmeyi tercih ettim. İsterseniz doğrayabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Soğanlarımızı dörde bölüp blenderımızda çekelim. Bu şekilde pratik olmasını isterseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Kaynayan fasulyelerimizi tekrardan kontrol edip soğuk suyla dolu olan kabımızın içerisine hepsini alalım. Neden soğuk suyu alıyorum? Çünkü e, kaynamasını durdurmak için şoklama işlemi uyguluyoruz. Ben fasulyelerim için kurutulmuş biber de eklemek istedim. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Onları da bu şekilde sıcak suyumuzun içine atarak haşlayalım. Artık ocağımızın altını kapatarak biberlerimizi de alabiliriz. Ocağımızı orta ateşte açalım ve üzerine tenceremizi alarak başlayalım. İçerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim ve soğanlarımızı ilave ederek pembeleşinceye kadar kavuralım.
Kavrulmuş olan soğanlarımızın içerisine yıkamış olduğumuz biberlerimizi de ekleyelim. Bir tur daha karıştırarak kavuralım. Yazın yapmış olduğum domates konservemden iki kaşık ilave ettim. Eğer sizin evinizde yoksa bir adet domates de doğrayabilirsiniz. Bu arada bir yemek kaşığı salça da ekleyelim. Benim salçam domates biber karışık ev yapımı salça olduğu için bir yemek kaşığı ekledim. Eğer sizin domates ve biber ayrı ayrı salçanız varsa birer tatlı kaşığı ilave ederek bir yemek kaşığı olacak şekilde ekleyebilirsiniz. Suyunu süzüp yıkamış olduğum fasulyelerimi de ekleyerek bir tur karıştıralım ve kapağını kapatabiliriz. Yeşil fasulyelerimi nasıl kuruttuğumu merak ederseniz bununla ilgili de bir video çekerim. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir emoji olur, bir fikir olur. Fikrinizi paylaşmak isterseniz mutlu olurum. Bu arada buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çevirmiş olduğumuz fasulyelerimizin içerisine bir buçuk su bardağına yakın su ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve kapağını kapatalım. Birazcık karıştırarak kapağını kapatalım.
Kaynamaya başlayan fasulyelerimi ocağımızın küçük gözüne alarak kaynaması için bırakalım. Ara ara kontrol edelim ve artık altını kapatabiliriz. Pişirmiş olduğumuz yemeğimizi kapatalım. Biraz dinlenmesi için on on beş dakika yeterli. Kontrollü bir şekilde toplamda yirmi dakika pişirdim. Bu şekilde çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer konserve domateslerimi ve fasulyelerimi nasıl hazırladığımı merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenilere tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.